Dizleri göğse doğru çekme. Talimatlar. Başlangıç pozisyonu. Yere bacakları bükülü bir şekilde yatın ve ayakları yerden biraz kaldırın. Kollarınızı öne doğru getirerek bir denge pozisyonu bulun. Kasın gerilmesi. Bacaklarınızı yavaşça gerin ve bu sırada vücudunuzu yaslanma pozisyonuna gelene kadar bükün. Hareket sonu. Başlangıç pozisyonuna dönerken karın kaslarındaki muazzam kasılmayla dizlerinizi göğsünüze yakın hale getirin. Orta düzeyler için başka bir biçim. Egzersizin şiddetini azaltmak için hareketi el destekli olarak yapabilirsiniz. Kullanılan kaslar: rektus abdominal kaslar, abdominal oblik kaslar. Nefes alma. Genel hatalar. Bacaklarınızı uzatırken topuklarınızı yere koyun. P4P Cam. Dizleri göğse doğru çekme. Önerilen tekrarlamalar. Yeni başlayanlar. Orta. İleri.